Özgürlüğün Şarkısı, Gençlerin Masalı. Uzak diyarlardan birinde, Gölgeler Ülkesi denen bir yer varmış. Burada insanlar, kara padişahın zulmü altında inler, güneşin tadını bile unutmuşlar. Şehrin en yüksek kulesinde asılı duran dev bir demir kafes, halkın özgürlüğünü simgelermiş. Bir gün, dört genç gizlice buluşmuş: Asya, şair ruhlu, sözleri etkili; Demir, güçlü, korkusuz; Zeynep, zekasıyla bilge; Işık, hünerli, ellerinden mucizeler doğar. Kafesi kırmak için bir plan yapmışlar. Gençler, "Özgürlük bize verilmez, alınır," diyerek harekete geçmişler. Asya, halka umut aşılamak için gizlice şiirler yazmış: "Gölgeler çekilince, güneş bizimle güler." Demir, kafesin zincirlerini kıracak bir çekiç dövmüş. Zeynep, kara padişahın zulüm makinelerini bozan planlar çizmiş. Işık, karanlığı delecek kristal fenerler yapmış. Kara padişahın tuzağı. Padişah, gençlerin peşine kurt adamlarını salmış. Zeynep, onları labirent sokaklara çekip tuzağa düşürmüş. Demir, kurt adamlarla dövüşürken, "Yalnızca zorbalıkla hükmeden asla kazanamaz," diye haykırmış. Son hamle, kafesin anahtarı. Kafesi açmanın tek yolu, içinde özgürlük isteyen bir yüreğin gözyaşıymış. Asya, kafesin önünde şiir okurken gözyaşları yere düşmüş: "Yüreğimdeki kuşlar artık uçmak istiyor." O anda kafes çatlamış, içinden gerçek güneş patlamış. Kara padişahın gölgeleri erirken, halk meydanda toplanmış. Zeynep, taştan bir kürsüye çıkıp, "Özgürlük, hep birlikte çalışırsak gerçek olur," demiş. Yeni bir ülke. Gençler, halkla birlikte Şafak Yurdu'nu kurmuşlar. En yüksek tepede, kırılan kafesin parçalarından bir anıt yapmışlar. Üstünde şu yazıyormuş: "Özgürlük, susmayanların cesaretidir."